Haydi gözünüz aydın, 34 yıl boyunca yazdığınız senaryoların hepsi gerçek oluyor. Nasıl gerçek oluyor diyeceksiniz. Vallahi gerçek oluyor. Aynı anda halk ayaklanmaya başlayacak. Yazdığınız senaryoların hepsini gerçekleştirecekler. Bu ülkeyi de sizi de yok etmeye başlayacaklar. Gördükleri yerde size saldıracaklar. 34 yıl boyunca siz bize ne yaptıysanız millet de size ve kendine yapacak. Tek Türkiye değil, dünyanın her yerinden insanlar ayaklanacak. Bunu da insanların geniyle oyun oynadılar. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'daki ilmi bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek için kullandılar. Sadece 3 kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa uğruna kendilerini de sevdiklerini de bu ülkeyi de insanlığı da kurban olarak verdiler. Allah sonumuzu hayretsin. Hayırdan yana bir şey yok. Akıl sağlığı yerinde olanlar çoluk çocuğunuza, ailelerinize dikkat edin. Hem görünmeyen bir güçle yok edileceksiniz hem de zahirde bütün Türkiye'nin her yerinden aynı anda halk ayaklanacak. Dikkat edin, zapt edemeyecekler. Bu senaryoları 34 yıl boyunca yazdılar. Yazmayın dedim. Son senaryoyu da oynadılar. Kendi hükümlerinde bu ülkenin de bütün insanlığın da hükmünü verdiler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ben de bundan sonra bu senaryoda yokum. Ne yapabilirsin? 34 yıl boyunca bütün dostlarını bu millete katlettirecekler. Devletin birimine sızmış darbeciler. Halkı kullanıp dostlarının anısına Türk bayraklarının yapımını, tasarımını engelleyeceksiniz. Şehitlerimizi feryat ettireceksiniz. Sonra rahmeti bekleyeceksiniz. Merak etmeyin. Rahmet değil de geriye dönüp bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap geliyor. Hadi gözünüz aydın. Yazdığınız senaryolar gerçek oluyor. 15 Temmuz olaylarının gerçek senaryosu başlıyor.